Herkese merhaba, hoş geldiniz. Tahmin edin bugün ne oldu, ben neden yolun ortasında video çekiyorum? Çok güzel bir soru değil mi? Neler oldu kısaca bir özet geçeyim. Biliyorsunuz üç tane traktör var bende. Kubato, Leyland, Tümosan. Tümosan motor kilitledi. Onun videosunu atacağım, daha sanayide çıkmadı. Gelince detaylı bir şekilde onun videosunu açacağız ama. Şimdi dedim e, tam kapanma gelecek ya. Dedim gelmeden gideyim birkaç çuval e, yem alayım. Mazot alayım traktörlerime. Bir varil mazot aldım. Bunları alayım dedim. Şimdi mazot falan bitmesin evde, traktörler yatmasın. İşimizden geri kalmayalım. Neyse gittim. Mecbur Leyland'la gittim. Kubato'yla gidemezdim. Getiremez zaten. Tümosan da elimizde yok şu an. Leyland'a gittim. Küçük sepete taktık. Ama giderken iyi. Boş gittik zaten. yedi çuval yem attık arkaya. üç yüz elli kilo. iki yüz litre de mazot var. beş yüz elli. yüz yüz elli kilo da sepet olsa işte altı yüz, yedi yüz elli, yedi yüz yedi yüz elli kilo neyse. Kaldırmadı. <laughs> Leyland'ın hidroliği. Önüne bir çuval attım. Ee, biraz bir karış falan kalktı sepet ama bu defa da Le- Leyland'ın önü kalkıyordu. Dedim bir çuval daha atayım öne. Kalkmasın, hem biraz daha sepet yukarı kalkar. Neyse kalktık. Yolda geliyorum. Geldim bayağı yedi sekiz, yedi kilometre falan geldim. Sorunsuz, zaten düzdü burada ova. Burada bir rampa var hafif. Zaten buradan sonra birkaç tane rampa var. Düşünüyorum acaba önü kalkmadan nasıl gideceğim falan, nasıl yaparım diye. Olmadı tek fren falan <laughs> yaparız rampada. Traktörün yönünü doğrultmak için. Neyse geldim şuraya. Yokuşun başına. Bunlar üç ileri Leyland. Dedim ikiye atayım. Hani yokuşun ortasında kalmayalım. Vites düşerim, önü kalkar falan. Temelli kalırız. İkinci vitese attım. İkinci vitese atar atmaz e, debriyajdan ayağımı çektim. Pof diye bir ses geldi. Sağ lastik birazcık yasılıyordu. Benim ondan şüphelendim. Yani lastik patladığını anladım. Herhalde dedim sağ lastik patladı. Sağa baktım sağlam. Sola bir baktım. Sol lastik patladı. Hem de nasıl patladı? Lastik tamam biraz eskiydi ama şuradan, şuradan, şuradan. Abi böyle bir, bir anda patladı. Güm yani böyle küçük bir delinme değil. Bom diye bir anda. Allah ne yaparsın. Saat üç buçukta lastikçiyi aradım. Hani gelsin yapalım, elinde böyle bir lastik var mı dedim. Bu çünkü benim tahminimce tamir edilecek, yama yapılacak bir şey değil. Dedim yeni lastik bakalım. Hani sıfır olmasa bile ikinci el. En azından yolda kalmayalım yani. Gidelim evimize gidelim. Daha sonrasında ayarlarız, bir lastik alırız. Baktım şimdi ustayı dedim dükkanda baksana dedim var mı hani bu ölçülerde. Hatta söyleyeyim ölçülerini, bunda tam okunmuyor. on iki nokta dört on bir yirmi dört müydü? Aynen on iki nokta dört on bir yirmi dört.
Dedim bundan var mı? Dedi yok ama benzer ölçülerinde var. Belki biraz küçük gelebilir falan. Dedim abi gel buna da bir bak. Ona da bir bak. Hani hangisi olursa onu yapalım artık. Traktör burada kalmasın. Bırakamam sonuçta burada. Şu sadece e, yüz seksen litre mazot var burada. Yani bin yüz liralık mazot var burada. Biraz daha fazla küsuratını geçmiyor. Neyse. Saat üç buçukta aradım. Usta da başka bir yerde. Dağda, köyün içinde bir yerde. Başka bir traktör kalmış. Tamam geleceğiz dedi. Şu anda saat beş buçuğu geçti. altıya geliyor. Usta hala gelmedi. Hala onu bekliyoruz. Bakalım usta gelecek. Bu lastik olacak mı? Tamir edilecek mi yoksa getireceği lastik nasıl, ne durumda onu da bilmiyorum. Boyutları zaten ebat olarak farklı bir lastik gelecek. Aynı ebatlarda lastik yok. Nasıl olacak? Leyland bu rampayı çıkabilecek mi yoksa köyden başka bir traktör mü çağıracağım yükünü almak için? Kafamda deli sorular. Hayır, hava bir de güzel de tişörtle çıktım, şimdi esmeye başladı. Üşüyorum da hafiften. Ay ay. Sorunlar bitmiyor. Evet, bir araba daha geçti. Bir insan bu kadar şanssız olabilir mi ya? Tümosan motor kilitledi. iki bin on model bir traktör. Daha saatte olur bin sekiz yüz saatte falan, bin yedi yüz bin sekiz yüz saatte bir traktör motor kilitledi. Bu Leyland kaç yaşında bilmiyor. Ama motoru sapasağlam ya, yağ kaçağı bile yok. Ha, ön lastikleri yeni, arka lastikleri de aslında idare eder vaziyetteydi ama yüke dayanamadı ya. Yüke dayanamadı. Ya şey dedim, acaba büyük römorku mu taksam dedim de bunun da şeyine güvenemiyorum. Kancasına. Dayanamaz yani. İncecik bir demir var altında. Kasanın zaten römorkun kendisi bir ton şey, bir ton olmasa bile fazla zaten. Buradaki yükten fazla zaten. Bu defa da o kırılsaydı bu defa kasa yere düşecek. Kasayı da kaldıramayacağız yolun ortasında. Zincir falan da yok yanımda. O tamamen bir zarar. Yolu kapatacağız bu kez de. Üzerimde bir şey var ya. Bir şey var üzerimde. Bu kadar şanssızlık üst üste gelemez. Mesela par- sabah parmağımı kırıyordum. Hayvan sıkıştırdı. Bu sabah olmadı. Gerçi birkaç gün oldu da. Demirlere sıkıştırdı hayvan. Parmağımdan kesin kırıldı dedim ya. Oynatamadım parmaklarımı bile. Bakalım lastikçi gelsin de. Yaparken falan bir, bir iki parça görüntü alırım. İnşallah yaparız yani. <laughs> Eve gidebiliriz buradan. Eve gidemezsek ne yapacağım ben de bilmiyorum. Bir traktör çağırırım. Yemleri alırız. Mazotu alırız bundan. Bunu da artık nasıl yaparız? Bir şekilde götürürüz. En kötü ihtimal lastiği paramparça yaparız. Traktörü çekerek götürürüz. En kötü ihtimal. Sonra ne olur, gider sıfır lastik almak zorunda kalırız. Yine masraf, yine masraf. Bak Leyland'da ben size şunu göstermedim. Daha önce hiçbir Leyland'da bunu göremezsiniz. Bu ne için yapıldı? Normalde Le- Leyland'larda tek hidrolik çıkışı, valve çıkışı olur. Benim bunu yapmamdaki amaç biliyorsunuz yem karma makinem var ya benim çelmak. Bu beş yüz kırk devir çevirebiliyor kuyruk mili. Traktörün gücü yem karma makinesine yetiyor.
Bu yem karma makinesinin dökmek için açılan kapak da çift çıkışlı hidroliği. O yüzden çift çıkışlı böyle bir sanayide tornacı ustamız böyle bir şey yaptı. Böyle bir sistem. Gayet hoş. Sağlam da bir şey. Bu motorun yağ pompası falan da gayet destekliyor bunu. Elektrik soketi var ama orta kol hassasiyeti mesela bunda var mı yok mu ben bilmiyorum. Yani gözle bakınca yok ama şu da olabilir. Bak orta kol hassasiyeti. Şu boru çıkıyor ya bir tane şurası. Bence orta kol hassasiyetini oradan ayarlıyor. Çünkü o şuradan yağ gidiyor falan. Herhalde odur hassasiyeti. Şuna bakar mısın? İncecik mazlaklar tutuyor şu kolu. Bir arabaşı daha geliyor. Ama size şöyle bir manzarayı göstereyim mi? Bu bizim köye giderken normal bir yol kenarı bir yer. Yemişler yer. Bakalım saat kaçta bitecek işimiz. Şamreli lastikten büyük ya. Yandan iyice falan küflenmiş. Eskimiş ya Murat. Şuna baksana, buralar falan küf. Evet, makine çalıştı.
Ah demek gidiyor ya.
Evet, lastiği değiştirdik. Sol lastiği. Şimdi birinci vitesteyiz. Önü kalkmadan rampadan kalkışı yapabildik. Saat yedi, yedi buçuk falan oldu herhalde. Sesim tam net gelmeyebilir. Burada sonlandırıyorum ben videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoş kalın, hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.